Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere insanların ikinci bir şansı hak edip hak etmemeleriyle ilgili konuşacağım. Bence insanlar ikinci şansı mutlaka hak ediyorlar. Öncelikle şunu düşünün. İkinci şansı verecek olan sizsiniz. Bir gün isteyecek olan da siz olabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Empati yapın. Karşınızdaki insanın yerine koyun kendinizi. İnsanoğlu hata yapar ve hatalarıyla bir şeyler öğrenir. Öğrendikleriyle de büyür. Kendini oluşturur. Hatalarından ders almıyorsa ve siz buna ikinci defa veyahut da üçüncü defa kaç defa şans verdiğiniz bilmiyorum. Bazı durumlarda çok daha fazla şans verirsiniz. O insan hatalarından ders almıyorsa hayatınızdan çıkartın. Hatalarından ders alan bir insan varsa karşınızda ve siz bunu gerçekten görebiliyorsanız, bir de göremeyen insanlar var. O insana yaptığınız en büyük zarar şu olur. Her zaman, her olayda, her farklı hatasında İlk hatayı hatırlatmanız olur. Eğer bunu yaptığınız zaman siz bunu kesinlikle ve kesinlikle kaybedersiniz. Karşınızdaki insan bir gafletle hata yapmış olabilir. Aynı konu üzerinden canını yakmaya çalışırsanız bu sizin karakterinizin e, güçlü olmadığını ve zayıf olduğunu belirtir. Yani siz zayıf karakterliyseniz karşınızdaki insanı hep aynı yerden kırmaya ve incitmeye çalışırsınız. Lütfen bu hatayı yapmayın. Karşınızdaki insana eğer şans veriyorsanız karşınızdaki insanın kendine kanıtlamasına, aslında kanıtlamasından ziyade ben bu hatayı tekrar yapmıyorum, yapmayacağım, bak yapmadım dediği noktada siz onu sürekli yaptın, yapıyorsun, o açıktan yakalamaya gitmeyin. Kendinize de karşı tarafa da arkadaşlık ilişkiniz olabilir, aile ilişkiniz olabilir, sevgili ilişkiniz olabilir. Buna zarar verir. Bu ilişkilerinize zarar vermeyin. Eğer sizde o şansı verebilecek güç yoksa lütfen o ikinci şansı vermeyin ve karşı tarafı lütfen üzüp incitmeyin. O sizi üzdüğü için, incittiği için zaten yeterince kırılmıştır. Ee, bu davranışlara, bu olgulara çok dikkat edelim. Eğer bunlara dikkat edersek gerçekten hayatta çok daha farklı güzel insan ilişkilerimiz olur. Karşı tarafımızı dinleyelim. Bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. Dinleyelim lütfen. Eğer vedalaşmak istiyorsak ve vedalaşmamız gerekiyorsa lütfen ona açıklamanızı yapın. Vedanızı güzel bir şekilde yapın. Ama önce onu dinleyin ve ona da hak verin. Evet, haklısın, sen böyle düşünüyor olabilirsin. Ben bu şekilde düşünmüyorum. Sana da hak veriyorum. Benim de hatalarım oldu. Ben de hatalarım için çok özür dilerim. Beni affet. Yaşadığımız her özel zaman için, kavgalarımız için, beraber geçirdiğimiz bütün vakitler için teşekkür ederim. Hatalarım için ise özür dilerim diyebilin. Sizi siz yapar, sizi büyütür. Büyümek kötü bir şey değildir. Büyümek aslında çok güzeldir. Yalnız lütfen büyürken içinizdeki çocuğu öldürmeyin. Bunu sakın unutmayın. Ee, bu arada hataların affedilir ve affedilmez yönüne bakılırsak hepimiz ilahi adalet tarafından yönetiliyoruz. Bunu sakın unutmayın. Canımız çok yandığı zaman karşımızdaki insanı Allah'a havale ediyoruz. Öyle değil mi? Ve mutlaka bir gün bir yerde Allah'ın adaleti tarafından Sizin acıyan canınızı Rabbim unutmuyor. Siz unutuyorsunuz. Onu gerçekten canının acıdığını gördüğünüz noktada üzülüyorsunuz ve diyorsunuz ki Allah'ım onun yardımcısı olsun. İlahi adalete bırakın. Allah bile affediyorsa bakın bana tövbeyle gel ben seni affederim diyor. Kul hakkı olmadığı müddetçe ben seni affederim diyor. Seni yaradan seni affederken sen e, nasıl bir kibirdir, nasıl bir büyüklüktür ki ben bunu affedemem diyorsun. Sen hiç mi hata yapmadın? Belki defalarca yaptın ama karşındaki insan bir hata yaptığı için sen onun her davranışını, her sözünü hata olarak algılattın karşındakine. Sürekli onu ilk hatasından dolayı ezdin, incittin, kırdın, suçladın, yargıladın. Sen ona defalarca hata yapmayı kendine hak gördün. Bunun geliştirilmiş bir kişilik olduğunu düşünmüyorum. Lütfen kendinizdeki bu açıkları kapatın. Ne kendinizi ne de bir başkasını üzmeyin. Bu şekilde mutlu olursunuz. İnsanlar egolarını bir kenara bırakıp kendileri gibi düşünüp karşılarındakine empati yaparak düşündükleri zaman çok daha mutlu olurlar. İnsanlar gerçekten ikinci şansı hak eder. Lütfen insanlara ikinci şansı kaldırabileceğiniz kadar verin. Eğer kaldıramıyorsanız lütfen bu yola girmeyin ve insanların umutlarıyla oynamayın. Bugünkü konumuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Sağlıkla kalın. İnsanları hatalarıyla yargılamayın. İnsanları sevin. Onlara hak verin. Empati yapın. Size uyuyorsa devam edin. Uymuyorsa yol yakınken lütfen yollarınızı ayırın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.